Ay. Hayırlı olsun kardeş.
Çok sağ olun.
Nasıl? Ben de kız arkadaşımı bekliyorum. Nikah günü alacağız.
Allah mutlu etsin.
Eyvallah.
Bir yastıkta kocayın inşallah.
Ay siz de yenge. Allah razı olsun. Sağ olun. Nerede kaldı bu kız ya? Güzel. Canım oh. Geç kaldık. Bir sorun olmasın. Heh?
Anca gelebildim. Halletmem gereken işler vardı.
Anladım. Sen niye yüzün asık? Bir şey mi oldu?
Yo. Halamla gelinlik baktık da.
Gelinlik baktınız. Bakmanız lazım tabii. Benim de bir yere damatlık bakmam lazım. Değil mi?
Bak tabii, bak.
Haydi gidelim. Geç kalmayalım daha fazla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Hanımefendiden başlayalım.
Tabii ki, tabii ki.
Adınız, soyadınız?
Mahur Türel.
Celal'le mi evleniyorsunuz?
Evet. Yani bir mahsuru yoksa.
Benim için yok tabii. Umarım mutlu olursunuz.
Teşekkür ederim. Ama sanırım siz buraya mutluluk dilemeye gelmediniz. Yani telefonda konuşulamayacak kadar önemli olduğuna göre
Yani ben nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Ama sanırım bunu bilmeniz gerekiyor.
neyi bilmem gerekiyor?
Celal Kün hakkındaki gerçeği Mahur Hanım.
Mahur diyebilir miyim?
Tabii. İstediğinizi diyebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Benim de müvekkilim olan Celal Kün sahte bir kimlik.
Anlamadım. Sahte kimlik derken?
Celal Kün olarak tanıdığınız şahıs Mehmet İnce'nin ta kendisi.
İm- imkansız. Saçmalık.
Biliyorum. Biliyorum. Ben de ben de senin gibi aynı tepkiyi verdim. İnanamadım. Ama birebir şahit oldum.
Hayır. Hayır. Saçmalık bu. Celal'den bahsediyoruz.
Anlıyorum. Anlıyorum, çok zor. Sevdiğim bir adamın, hatta evleneceğim bir adamın sahte kimlikte olduğunu öğrenmen çok daha zor biliyorum. Ama gerçek bu.
Dilara gider misin?
Mahur, doğru söylüyorum.
Dilara lütfen git. Bir daha da beni böyle saçma sapan şeylerle rahatsız etme.
Peki. Zaten eninde sonunda yüzleşeceksin.
Sizin adınızı soyadınız beyefendi?
Mehmet İnce.